Selam arkadaşlar. Bugün yine dağların tepesine çıktım. Burada bir tane bir düz ova gibi bir yer var. Burada arkadaşlar birlikte gezelim. Çok değişik kaya çeşitleri var. Bu kaya çeşitleri arasında dikkatimi çeken yerler var. Onları sizlerle paylaşacağım. Birlikte gezelim arkadaşlar. Bakalım buralarda neler var. Birlikte gezelim arkadaşlar. Bakalım hemen şurada bir tane kayamız var arkadaşlar. Bu düz ovanın tam üst tarafında hemen dibindeki kayada bir ufak kasa girişi var gibi arkadaşlar. Üstünde de ufak ufak işaretler var. Yukarıda ne kadar gözüküyor bilemiyorum. Güneş karşıdan vuruyor arkadaşlar. Hemen dibinde bir tane armut ağacı ve bu armut ağacının hemen altında bir giriş gibi bir yer var. Arkadaşlar ne kadar gözüküyor oradan bilemiyorum ama elimde geldiği kadar göstermeye çalışacağım. Hemen şu kayanın alt tarafı. Üstünde tabii ki üstünde oymalar var. Dikkat ederseniz arkadaşlar karşıda hemen çok değişik bir yer. Hemen altında bir oyma ve üstünde de bir işaret var. Çarpı işareti gibi ama silinmiş. Şöyle dikkatli bakarsanız çok net gözüken bir işaret. Ve hemen altında da bir giriş. Çok güzel bir yer. Etrafında çeşitli meyve ağaçları da var. Ve bir armut ağacı hemen önünde olmuş, yeşermiş orada. Bakalım arkasına da bakalım. Başka gözümüze takılan yerler varsa birlikte bakalım. Burası da bu kayanın arka tarafı. Arkasında da bir kaya var arkadaşlar. Hemen şu köşesini göstereyim. Bakın. Burayı kırmışlar. Burada da bir çarpı işareti varmış ama bu köşeyi almışlar. Hemen altında bir kare taş gibi bir yer var.
Bakalım bu üstlerde herhangi bir işaret var mı? Birlikte gezelim bakalım arkadaşlar. Çok değişik bir yer. Hemen karşı taraflara gidelim. Oralarda birlikte gezelim. Biliyorsunuz arkadaşlar, bu eski yerleşim yerlerinde nerede ne çıkacağı belli olmaz. Burası da çok eski bir yerleşim yeri olduğundan çok çeşitli şeyler, işaretler çıkabilir. Birlikte gezelim ve hemen şurayı göstereyim. Şurada bir küçük kasa var gibi ama ne kadar kasaya benziyor bilemiyorum. Birlikte bakalım. Hemen şurada bir tane küp parçası var. Tabii arkadaşlar bu küp parçaları her yerde olabilir. Bunlar demek değildir ki bunlar altın küpleri. Bu küpleri eski insanlar her yerde kullanıyorlardı. Günlük ihtiyaçlarını karşılamak için suda, başka şeylerde, her yerde eskide kap kaşık olmadığından, yani metal eşyalar olmadığından bütün şeyleri bu gibi küplerle karşılarlardı. Hemen şu ağacın dibine bakalım arkadaşlar. Burası da bir giriş gibi. Şöyle uzaktan göstermeye çalışayım. Gezelim bakalım.
Arkadaşlar gezerken gözümden kaçan yerler olabilir. O yüzden görürseniz videomun altına yazın. Evet, hemen buradan yukarı doğru çıkalım. Bakalım burada daha neler görebileceğiz. Hemen şurada çok değişik bir kaya da var. Altı zamanla oyulmuş. Neredeyse boşa çıkacak şekilde. Gidelim bakalım. Çok güzel bir yer. Tabi buraları gezdikçe daha da güzel yerler bulabiliriz arkadaşlar. Karşıda hemen dikkatimi çeken bir yer var. Bir de oraya gideyim bakalım. Evet. Burası da güzel bir nişangaha benziyor ama etrafını bir gezelim bakalım. Neler var burada, neler yok. Birlikte bakalım. Evet, hemen şöyle bir dolaşalım bakalım.
Burası da çok güzel. Ama en dikkat çeken yer şu ön tarafta bir kaya kapama gibi bir yer var arkadaşlar. Bakın hemen aşağıda. Oradan nasıl gözüküyor bilemiyorum ama bir kapak gibi. Buralara bakalım. Ve hemen aşağı inip o kapak gibi yeri bir daha göstereyim arkadaşlar sizlere. Ve bu videomu burada bitireyim. Bakın arkadaşlar, burası yuvarlak bir yer. Yuvarlak bir taş, bir kapama. Ve hemen bu büyük kayanın altını da bakın kazımışlar. Orayı da göstereyim. Tabi buralar insanlar gelip geçtikçe buraları elden geçirmişlerdir. Ve dikkatimi çeken bu dipte bir yer var arkadaşlar. Sonradan kapatılmış gibi bir yer. Evet arkadaşlar. Bu videomu da burada bitiriyorum. Arkadaşlar, kanalıma destek olursanız bu gibi ve buna benzer daha çok videolar gelecek. Herkesin desteğini bekliyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.